Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çadırdayım ve lütfen bu çadırı kurdum. Şimdi hayatta kalmaya çalışacağız. Kampımızı burada yapacağız. Çadırımızın rengini değiştireceğiz. Şimdi kardeşim bazen geliyor, onu kaçırıyorum ondan. Neyse şimdi arkadaşlar. Şşş. Her neyse arkadaşlar, ben şimdi videoyu şunu değiştireyim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Hazırlayacağım kampımı. Burada arkadaşlar benim en sevdiğim renk kırmızı, mavi, beyaz, sarı. En çok sevdiğim renk kırmızı. O yüzden lütfen bunu bilin. Bilmenizi istiyorum. Şöyle şunu. Kırmızı yok mu? Benim en çok sevdiğim renk kırmızı dediğim için sakın kendinizi lan. Şunu da geberttik. Kırmızı. Bak kırmızı diyorum. Mavi çıktı. Hadi be kırmızı. Lütfen kırmızı. Allah aşkına çık. Çık ya. Sarı. Ne çıkarsa öldüreceğim. Bu sefer kırmızı çıkarsa öldüreceğim. Yani eğer ki çıkarsa. Hemen. Şimdi. Heh, sonunda. Şimdi arkadaşlar yatak alacağız. Tabi yatak içine koyamıyoruz. Bir gidip geliyor ya. Hayda.
Ha, hayt arkadaşlar, uyudum. Şimdi uyandım. Birazcık güneşleneyim. Aa, kamp ateşimizi unutacaktık bak. Kamp ateşi yakacağız. Kamp ateşi nerede kamp? Yukarıdadır. Şöyle tam ortaya koyalım. Ve bizim kamp şeyimiz var mı odunlar? Allah öf. İstediklerim birkaç istediğim var oyunda yok ama. Niye yok? Mesela ne diyeyim arkadaşlar? İstediğim şey şu. Helikopter olmasını istiyorum ama modlu, modsuz işte. Modlu yapıyorum, görünmüyor. Şöyle şemsiyeyi alalım. Bu büyük biraz. Arkadaşlar, siz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Videoyu yarın çekerim. Bay bay. Görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi geceler.